İzmir'den geliyoruz biz.
Evet.
Ondan sonra orada bu ahşap kayıklarla ilgili şey topluyorduk, bilgi topluyorduk.
Bilgi topluyorsunuz.
Sonra piyadeye rastladık.
Hı hı.
Sonra dediler ki piyade buranın.
Buranın özgü bir tekne.
O özgü bir şeyi. Ondan geldik şimdi piyadeler nasıl yapılıyor, kimler yapıyor vesaire. Özelliği nedir, niye piyade özel bir teknedir, diğerlerinden farkı nedir?
Balıkçılar kullanıyor genelde burada piyadeyi.
Hı.
Yani ağ atarken, paragada atarken.
Sizin burada şu an yaptığınız var mı hiç? Görebilir miyiz?
Şu anda yaptığımız tekne piyade olarak yok.
Kurduğunuz bir piyade var mı şeyini?
Bir arkadaşın yaptığı bir ayna kıç bir tekne var şurada ileride.
Anladım.
Onu gösterebilirim.
Tamam, olur.
Piyade tekne Selimiye'de var yapılan.
Hı. Şimdi iyice galiba piyadeleri uzatmışlar. Eskiden orijinalinde bunlar 7 metre, 7-7,5 ha, en fazla.
Abi 7 metre, 7,5 metre, 8 metreydi. Şimdi
Ne kadar zamanda kuruluyor böyle bir tekne?
aşağı yukarı 1,5-2 ayda bu hale geldi yani.
Bu hale geldi.
Evet.
Ne yaptınız?
8 metre bir piyade.
Piyade.
Evet.
115'e mal oldu.
Sadece malzemesi
Hayır, sadece kurulup hepsi işçiliğiyle beraber yapmak.
İşçiliğiyle beraber falan tabii.
Yapmak.
150 milyar falan bulur makinesi şudur budur.
Makinesi falan bulur.
Bir de bunda harcamanın şeyi yok yani, sonu yok.
sunuyor.
Tabii. Bu ne ağacı?
Bu kestane ağacı.
Kestane. Neden kestaneden yapılmış bu?
Maliyet olarak da diğer ağaçlara göre daha uygun.
Daha uygun, anladım.
Suya dayanıklı olduğu için tercih ediliyor.
Ha.
Abi teknenin şimdi başı yapılıyor. Omurga ve kıç. Sonra orta posta dediğimiz 6 tane, 8 tane teknenin büyüklüğüne göre değişiyor.
Ortadakiler.
Hepsi aynıdır bunların. 4.
Bunların adı neydi?
Bunlar ıskarmos.
Iskarmoz forma. Önce, evet, önce ıskarmozlar sonra.
Bu forma. Şimdi başını, kıçını, ortasını teknenin yaptıktan sonra bu forma çıtalarıyla teknenin şekli verilir. Her bir aralıkta ayrı ayrı şey alınır, kalıp alınır.
Hı hı.
Ve gidiyorsunuz kalıpta basıyorsunuz bu eğrileri. Sonra temizledikten sonra yerine konuyor. Her bir tanesi farklıdır.
Tamam. Tamam.
Yani başa kıça gittikçe değişir. Bu postanın basıldığı yer var. Orayı da şey yapayım size.
Evet.
Şimdi ağaçlarımız bunlar. Bakın kestane ağacı.
Ha.
Epoksi sürüp aralarına, her bir yüzüne. Bu şekilde tabii basılıyor.
Böyle bükülüyor. Ne kadar sürüyor?
Biliyorsunuz.
Bir günde kuruyor mu?
6 saat, 8 saat duruma göre havanın...
Oo, harika.
Bu kalıp şu anda.
Bu kalıp belli değil mi zaten? Her teknede aynı değil mi bu?
Değil. Her teknede, her eğrinin bir şeyi var, kalıbı var. Şu takozlar buna göre ayarlanacak şimdi.
Evet. Aha.
Sonra artık ilaçları sürüp ağaca buraya getiriyorlar, üstüne koyuyorlar ve presliyorlar.
Evet. Sonra buradan böyle işkenceliyor.
Tabii, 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 tabii. Kompresörlü mengene var.
Bak orada yapıyor.
Tabii, evet. Onunla presleniyor burada.
Evet, evet.
Preslendi mi kurumaya bırakılıyor. Kuruduğu zaman alınıyor, temizleniyor şeyleri. Yanda akan tutkalları falan.
Evet.
Zımparalanıyor ve yerine konuyor yani. O şekilde.
Evet. Sistem.
Lamine sistem bu. Selman Usta tersane sahibi.
Merhaba Selman Bey.
Nasılsınız?
Merhaba, hoş geldiniz.
Şimdi bizde bir tane piyade var Alaçatı'da. Bir tane de karpuz kıç balıkçı kayığı var.
Evet.
Şimdi arkadaşlarımız da istiyor. Biz de böyle piyadeyi araştırıyoruz. Piyade yapıp satmak istiyoruz İzmir tarafında.
Özelliklerini öğreneceksiniz. Nasıl yapılıyor, nasıl
Ondan sonra çünkü böyle hani çiftler, şeyler, aileler piyadelerle alıp dolaşabilirler bizim o tarafta.
Evet, evet.
Ben de tasarımcıyım. Onu böyle daha kolay, herkesin kullanımına uygun bir hale getirmek istiyorum.
Bir tane var bende. 9 metre piyade satılık.
Öyle mi?
Kaç metre?
9 metre var.
<laughs> Hadi ya.
Evin yanında. He.
Kemal Bey nasılsınız? Bu piyade teknelerin aşkına şeye geldim. Bozburun'a geldim. Ondan sonra burada ustalarla falan konuşuyorum. Daha çok böyle bilgi toplamaya çalışıyorum. Evet, evet. Görüşürüz, görüşürüz. Sağ olun. Bizim piyadede çakılmış ve şeyler, çiviler eğilip böyle bükülüp tekrar tersten çakılmış. Bu tarz şeyleri diyor bulman çok zor diyor. Bunlar belki Yunan adalarında bulunabilir diyor. Ama bir tane usta var Selimiye'de caminin yanında. Bir ona soracağız. O böyle bir şey yapıyor olabilir bakalım.